Kurucumuzun ana amacı akademik temelli bir proje oluşturmak olduğu için problem durumumuzu belirleyerek aslında sürece başladık diyebilirim. Günümüze bakıldığında küreselleşen dünyada okçuluk gibi kadim değerlerin eski zamanlardaki etkinliğini yitirdiğini düşünüyoruz. Türk atasporu olan okçuluğun yeniden tanıtılması, öğrenmesi, felsefesini özellikle çocukların benimsetilmesi amacıyla projemizin yazım amaçlarını belirledik. Öğrencilerin okçuluk sporunun geçmişini araştırması, fiziksel, mental ve ruhsal faydalarını öğrenmeleri, okçuluk felsefesi gereği iç disiplin edinmeleri için temel oluşturmaları, hedeflerine ulaşmada azimli ve özellikle sabırlı olmaları, değerlerimize ve büyüklerimize saygı duymalarını amaçladık. Ve amaçlarımızın birçoğuna ulaştığımızı yaptığımız akademik temelli ölçeklerle ortaya koyduk. Alan yazında da eTwinning proje portalında da şu açıdan önem göstermektedir projemiz. Öğrencilerde okçuluğa dair tarih bilinci geliştirme, okçuluk sporunun merak arttırması ve P4C'nin dört temel düşünme biçimi olan eleştirel, yaratıcı, işbirlikçi ve özenli düşünme etkinlikleriyle duygusal ve zihinsel alanda daha özgün ürünler sunabilmeleri.
Şu an seansı bence
Projemiz Türkiye'de Ankara, Antalya, Erzurum, İstanbul, İzmir ve Osmaniye, tabii Konya ayağında ben yürüterek tamamladık. Azerbaycan ortaklarımızdan Güneş Hocam da bütün çalışmalara aktif bir şekilde katıldı. Disiplin arası bir yaklaşımla aslında tüm etkinliklerimizi tasarladık. Şu yüzden, çünkü çocuklara bütüncül yaklaşıp onları her konuda donatmak ana hedeflerimizdendi. Ona ulaşmak için de etkinliklerimizin tasarımlarını oluşturduk. P4C eğitimleri verdik. Öğretmen ve öğrenci eğitimleri yaptık. Özellikle sporu içselleştirmeleri, fiziksel, ruhsal ve toplumsal varlıklarını tanımaları ve geliştirmeleri için bu eğitimlerin faydalı olduğunu düşünüyoruz. 6 ay süren bir projeydi. Süreyle beraber şöyle kısa kısa her şeyden bahsetmek istiyorum, çok da vakit almadan.
Buyurun hocam.
Ekim ayında çocukların kendilerini tanıtımı ve kodlama haftasına okçuluk ve spor türleriyle başladık. Kasım ayında okçuluğun temel terimleri, bununla ilgili haritalar, ya özellikle biz düşünme becerilerini ne kadar zihni etkiledi, yani zihinsel becerilerin bedeni ne kadar etkilediğini vurgulamak istedik her etkinlikte. Ve tabii ki önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün de bu süreçteki spora, sporcuya verdiği değeri diğer sanat dallarıyla, origamiyle, kirigamiyle harmanlayarak çocuklara etkinlikler yaptırdık.
Aralık ayında söyleşilerimiz oldu. Davet ettiğimiz konuklarımız vardı. Özellikle söyleşilerden çok etkilenen öğrencilerimiz oldu. Engellilerde okçuluk konulu çalışmayı da bu ayda gerçekleştirdik. Özel gereksinimli kişilerin sporda olan gelişimlerini incelemek aslında onları çok motive etti ve çok heveslendiklerine dair dönüşler aldık. Sabır paketlerini özellikle belirtmek istiyorum. Değerli İbrahim Hocam proje ortaklarımızdan kendi elleriyle hazırladığı paketlerdir. Her öğretmen için, her öğrenci için. Sabır paketimizden çok kısa bahsedeceğim. İçerisinde bir çiçek tohumu vardı. Tabii çocuklar bunu belli bir süre açmadılar. 15 gün beklediler. Webinarla beraber paketler açıldı. İçerisinden çıkan tohumları ekerek, yani toprakla buluşturarak aslında sabırla onların büyümelerini beklediler. Biz de Bilsem'de bunu tohumun kontrol deney grubunu oluşturarak bilimsel düşünmeye kadar ilerlettiğimiz çok keyifli bir etkinlik oldu. O yüzden biz etkinlikleri entegre müfredat modeliyle aslında her alana, her yaş grubuna entegre etmeye çalıştık. Ocak ayında P4C eğitimlerimiz gerçekleşti.
Bana yok yani.
Yine Okçuluk Milli Sporcu Antrenörü Vedat Bey konuğumuz oldu.
Bana da
Sporun ve disiplinin özellikle çocuklarda kazanılması gerektiğini düşündüğümüz için çocuklar katıldıkları bütün tanıtımlarda ve ünlü kişilerin kendi hayatlarından verdiği örneklerde kendilerini bulup geleceğe dair planlamalar oluşturdular. Atasözleri oluşturduk, deyimleri araştırdılar, slogan ürettiler ve en keyiflisi aslında projeyle beraber bayrak tasarımları yaptık. Bayrak tasarımlarını yaparken de geçmişten günümüze oba kültürüne kadar kültürel bütün öğeleri aslında işledik.
Olmayın.
Bayrakların ne amaçla olduğundan tutun da inanın spor dallarındaki etkisine kadar detaylı bir şekilde çocukların bağımsız araştırma yapmalarını sağladık. Ve en keyifli
Canan Hocam bir uyaralım. Arkadaşlar sesleri kapatabilir miyiz lütfen? Buyurun hocam.
bu çalışmada zaten P4C ile beraber vermek istediğimiz özgün tasarımlardı, üretimdi. Çocuklar da öğrendikleri, araştırdıkları bilgileri üretime dönüştürerek keyifli bayrak tasarımları yaptılar ve bunun sergisini oluşturduk. Şubat ayında okçulukla ilgili tabii süreç devam etti. Keşke uzaktan eğitim süreci olmasaydı yüz yüze daha aktif bir şekilde yürütebilirdik. Ama böyle de vazgeçmedik diyebilirim. Ankara'daki proje ortağımız Türk Pusat Geleneksel Savaş Pusatları Müzesi'ne bir gezi düzenledi. Biz ona canlı yayınla katılmış olduk. Onun haricinde öğrencilerimiz projenin her alanında aktiflerdi. Resimde görünen öğrencim Arda, o da.
Öğrencilerin birbirlerine meydan okuyarak sürece dahil olmalarını, daha doğrusu dahil olurken keyif almalarını sağladık. Onlar da hemen moduna girmişlerdi. Mart ayında aslında projemizin bitmesine üzüldüğümüz süreçlerden biriydi. Zihgir Atölyesi, sporcuların canlandırılması ve bunların sergisini oluşturduk. Ve ardından projemize özel olarak müzik öğretmenimiz ve proje ortağımız Lerzan hocamızın bizim için yazıp bestelediği Okçuluk Marşı'nı çocukların söylemelerini sağladık. Birazdan marştan kısa bir kesit dinleteceğim. O yüzden daha hızlanıyorum.
Son dakikalar hocam, buyurun.
Evet. Projemizin sonuçlarında aslında az önce de bahsettiğimiz gibi sevgi, saygı, hoşgörü ve içsel motivasyonlarını destekledik çocukların. Sabretmeyi öğrendiler, bağımsız çalışmayı öğrendiler. Karma takımlarla çalışarak aslında süreci ne kadar iyi yönetebildiklerini, sporun sadece düşünceyle başlayıp, bedenle başlayıp bedenle bitmediğini, düşünceyle de desteklendiğini bu süreçte kavradıklarını gördük. Yaygınlaştırma çalışmalarımız il, ilçe, TRT Çocuk Haberin Olsun programına kadar geniş bir alana yayılıyor. UPS 2021'de de bildiri olarak projemizi değerli proje kurucum Ayşe Hocam sunmuştur. Biraz hızlanarak videoyu izletmek istiyorum özellikle. Bu da bizim projemiz için bestelenen marşımızı çocukların hep beraber seslendirmeleri. Biraz ilerletiyorum. Sara sara hocam. <laughs>
Görevimiz çalışmak, bilmeyiz hiç durdurak. Eğitimlikle hedeflere durmadan koşmak. Eğitimlikle hedeflere durmadan koşmak. Bu yurdun yarınları biz, eğlenirken öğreniriz. Şimdi bilgi sevgi anı, kemankeşler zamanı.
Bu yurdun yarınları biz, eğlenirken öğreniriz. Şimdi bilgi sevgi anı, kemankeşler zamanı.
Evet, böyle kısaca göstereyim süremizi.
Canan Hocam toparlayalım.
Evet. Genel olarak arkadaşlar ihtiyaç analiziyle belirlediğimiz, kendimizce çocuklarda eksik ya da desteklenmesi gerektiğini düşündüğümüz değerleri alarak etkinliklerimizi tasarladık. Süreç sonunda da amaçlarımızın birçoğuna ulaştığımızı ya da farkındalık oluşturarak tamamladığımızı fark ettik. Proje kurucuma, proje ortaklarıma sizin önünüzde nezdinizde teşekkür ediyorum. Şule hocama da bu fırsatı sunduğu için teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler. İyi akşamlar.
Bizimle paylaştığınız için biz teşekkür ederiz hocam. Selime Karaman.